Oraya baksana.
Ne?
Nedir o?
Uçak.
Uçak nedir? Uçak değil ki.
Nedir?
Roket.
Roket mi o?
He, uz uzaylılar. Uzaylı.
Uzaylılar mı geldi yoksa?
Uzaylı değil ki.
Ne?
Uzaylı gibi bir şeydir.
<laughs> Uzaylı gibi bir şeydir.
He.
Sen korkmuyor musun uzaylıdan?
Yok sen sanma. Sen varsın.
Evet, ben varım diye sen korkmuyorsun.
Ay.
Gel buradan çık o zaman.
Buradan mı?
Heh. Buradan çıkabiliyor musun?
Ben çıkabilirim.
Aa, ters geldi.
Ay.
<laughs> Çıkamadın. Oo. Döndür arabayı. Hızlı gelme ama, tamam mı? Düm, dümdüz gel.
Ha?
Ha, dümdüz gel, düşme bu sefer. Gel.
Ama burası yüksek. Değil ki burası yüksek değil.
Önüne bak, önüne bak, önüne bak hadi.
Bilemedim.
Evet. Yine yapacak mısın?
Baba da baba geldi mi yoksa gelmedi mi?
Baba daha eve varmamıştı. Daha evde pateni alıp gelecek.
Tam biraz da oturayım.
Tamam.
Biraz da şurada oturayım. Burada.
<laughs> Niye orada oturuyorsun?
Böyle. Bu nedir?
Yakala.
Hani bu nedir? Ha?
Bu arada tutmak için bir şey.
Hı?
Tutmak için herhalde.
Ha?
Çocuklar burada paten sürdüğünde onu tutmak için yapmışlar.
Anne.
Efendim.
Bana bak oradan paten. Bak oradan geçiyorlar. Hop hızlı oradan atlıyorlar. Ama hızlı değil.
Evet.
Biraz yavaş atlayayım tamam. Ama ben at, yavaş atlayacağım.
Tamam. Bak şimdi topu ben alttan atacağım, tamam mı?
Büyükler hızlı. Büyük. Ne?
Ben şimdi topu alttan atacağım.
Niye?
Öyle.
Dur ben şu, ben bir şey yapacağım.
Sen de at. Ne yapacaksın?
Topu buraya koydum. Bak bir elimde duracak.
Ho ho, nereye kadar gitti? Koş topu getirmeye koş.
Ben güçlüyüm.
At bana.
Ben daha güçlüyüm de.
Hadi bakalım. Gel oynayalım baba gelene kadar.
Ha?
Ya biz oynayalım baba gelene kadar.
Biraz uzanayım.
Çok mu yoruldun?
Bir, bana bir şey var mı? Uzanayım.
Yok. Kucağıma gelecek misin?
Ne olur.